Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yine güzel bir modelin yapımını anlatacağım. Modelime kullanacağım ipler açık lila, açık pembe ve yeşil. Altın Başak marka ip kullanıyorum. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim en yeni videolardan anında bildirim alacaksınız arkadaşlar. Abonelik tamamen ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Modelimin yapımına geçiyorum. Modelimin ara kısmındaki yuvalarla devam ediyorum. 3 zincir çektim. Dibindeki yuvaya geçiş yaptım. 3 zincir çekiyorum. Dibindeki diğer yuvaya geçiş yaptım. 8 yuvam oldu. Tekrar 3 zincir, dibindeki yuvaya geçiş yapıyorum. 9 oldu. 3 zincir çektim. Bir diğer yuvaya geçiş yaptım. 10 oldu. Toplamda 3 zincir çekerek 10 yuva yaptım arkadaşlar. Milimin üzerine ipimi 2 kez aldım. Arada bir yuva bırakarak ikinciye geçiş yapıyorum. 2 2 2 çıkardım. Toplamda 3 kez ikili olarak çıkardım. Trabzanımı yaptım. Tekrar 6 zincir çekiyorum. Milimin üzerine ipimi 2 kez aldım. Trabzanımın ara kısmından giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çıkardım. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Trabzanımın ara kısmından geçiş yaparak tepede bir yuva oluşturdum. Tekrar 6 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya giriş yaparak yaprağımı tamamlıyorum. Kenar kısmındaki yaprağımı yaptım. Tekrar zincirle devam ediyorum. Toplamda 13 zincir çektim. Aynı yuvaya giriş yapıyorum. İlk kirpiğimi yaptım. Dibine aynı şekilde bir kirpik daha yapıyorum. 13 zincir çekerek aynı yuvaya giriş yaparak ikinci kirpiğimi de yaptım. Tekrar diğer kısmına da aynı şekilde bir yaprak yapıyorum. 6 zincir çekiyorum. Tekrar üzerine iki kez aldım ipimi. Aynı yuvaya giriş yaparak önce bir, sonra 2, 2, 2 çıkardım. Tekrar 5 zincir yaparak trabzanımın ara kısmından giriş yapıp tamamladım yuvamı. 6 zincir daha çekiyorum.
Aynı yuvaya giriş yapıyorum. Diğer kısmındaki yaprağımı da bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Bir alt yuvaya giriş yaparak sık iğne ile tamamladım. Tekrar 3 zincir çekerek dibindeki diğer yuvaya geçiş yaptım. 3 zincir çektim. Diğer yuvaya geçiş yaptım. Üçer zincir çekerek bu şekilde yuvalar oluşturuyorum. 3 zincir, dibindeki diğer yuvaya geçiş yaptım. Zincir çektim. Fazla ipimi çakmakla yakıyorum. Modelimin alt yeşili bu şekilde oldu arkadaşlar. Üzerindeki çiçeğin yapımına geçiyorum. Lila ipimi aldım. Model bezimi alarak tersini çeviriyorum. Ara kısmındaki yapmış olduğum ilk kirpiğin içine sık iğne ile başlıyorum. Tekrar 9 zincir çektim. Diğer kirpiğime giriş yaparak aradaki yuvayı tamamladım. Tekrar bir zincir çektim. Ön kısmını çevirdim. Yaptığım zincirli yuvanın içine girerek üzerinde sık iğneler oluşturuyorum. İlk sık iğnemi yaptım. 2 oldu. 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. Toplamda 10 sık iğne yaptım. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Modelimin tersini çevirdim. Arada bir sık iğne atlayarak ikinciye yuvamı yapıyorum. İlk yuvamı yaptım. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Arada bir sık iğne bırakarak ikinciye yuvamı ekliyorum. 2 yuva oldu. Tekrar 5 zincir çektim. İkinci sık iğneme yuvamı yapıyorum. Toplamda 3 yuva oldu. Dibine 5 zincir çekerek 2 yuva daha yapacağım.
Dördüncü yuvam oldu. 5 zincir çektim. Arada bir sık iğne bırakarak ikinciye son yuvamı yapıyorum. Toplamda 5 yuva yaptım arkadaşlar. 5 zincir çekiyorum. Modelimin ön kısmını çevirdim. Milimin üzerine ipimi iki kez aldım. Yaptığım ilk yuvanın içine giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İçinden tam çıkarmadan bu şekilde devam ediyorum. İlk trabzanımı yaptım. Tekrar üzerine iki kez aldım. Aynı yuvaya giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İkinci trabzanım oldu. İpimi milimde bu şekilde bırakıyorum. Tekrar üzerine iki kez aldım. Aynı yuvaya giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. 3 trabzanım oldu. Üzerine iki aldım. Tekrar aynı yuvaya giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. 4 trabzanım oldu. Üzerine ipimi bir kez aldım. Tekrar hepsini toplu bir şekilde içinden geçirdim. Ve hepsini birleştirdim. Çiçeğimin ilk yaprağı oldu. Tekrar kenar kısmına zincirle devam ediyorum. Toplamda 7 zincir çektim. Aynı yuvanın içine giriş yaparak çiçeğimin ilk yaprağını tamamladım. Bu şekilde oldu. Dibindeki diğer yuvama giriş yaptım. 5 zincir çekiyorum. Üzerine iki kez aldım. Aynı yuvaya giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Tam çıkarmadan bu şekilde devam ediyorum. İlk trabzanım oldu. Üzerine iki kez aldım. Aynı yuvaya giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkardım. Üzerine iki kez aldım. Aynı yuvaya 1, 2, 2. Üçüncü trabzanım oldu. Üzerine iki kez aldım. Yuvama giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkardım. Üzerine bir alarak hepsini toplu bir şekilde geçirdim. Ve üzerine bir zincir çekerek topladım. Tekrar 7 zincir çekerek yaprağımı tamamlayacağım arkadaşlar. 7 zincirimi çektim. Aynı yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile çiçeğimin ikinci yaprağını da tamamladım. Diğer yuvama sık iğne ile giriş yaptım. 5 zincir çektim. Üzerine 2 aldım. Yuvama giriş yaptım. Önce bir, sonra 2, sonra 2. Üzerine iki kez aldım. Aynı yuvaya giriş yaptım. 1, 2, 2. İkinci trabzanımı yaptım. Üzerine iki kez aldım. Yuvama giriş yaptım. Önce bir, sonra 2, sonra 2. Üçüncü trabzanım oldu. Üzerine iki kez aldım ve yuvama giriş yaptım. 1, 2.
2, 4 trabzanım oldu. Üzerine bir aldım ve hepsini toplu bir şekilde içinden geçirdim. Bir zincirle kapatıyorum. Tekrar 7 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya giriş yaparak yaprağımı tamamladım. Toplamda 3 yaprak oldu. Diğerlerini de aynı şekilde devam ediyorum. Ben kamera arkasında diğer iki yaprağımı da tamamladım. Toplamda 5 yaprak oldu. Arkadaşlar ikinci kirpiğimin içinden giriş yaptım. İpimi aldım ve sık iğne yapmıyorum. İçindeki ilmekten bu şekilde geçirdim ve bir zincir çektim. Fazla ipimi çakmakla yakıyorum. Çiçeğim bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Muhteşem bir güzellik çıktı ortaya. Benim eklemem daha bir güzel oldu sanki. Modelin üzerindeki yapraklar trabzandı arkadaşlar. Ben trabzanlı birleşim yaptım. Modele az bir değişiklik kattım. Kenar kısmındakiler de zincirli yuvaydı. Şu orta kısmında olduğu gibi. Ben sinek kanadı yaptım. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Deneyeceklere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tamamen ücretsizdir. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.